Ve e, İsmail'in bir açıklaması var. O beni çok e, şaşırttı hakikaten. E, onu da görelim. Ya ısrarla Balbay'ı gösterin. Balbay'la arasında bir ilişkim var. E, onu göstereceğim diye. Balbay'ı göstermeyeceğim. Rahat ol. Onu vermeyeceğim yani. Ondan sonra. Şimdi e, şimdi İsmail demiş ki bir Mayıs solcu bayramı değildir. bir Mayıs işçi ve emekçilerin dayanışma günüdür. Solcular toplansınlar, birbirinin sırtını sıvazlasınlar, gitsinler, polise çubukla vursunlar günü değildir demiş İsmail. Az önceki e, adamla aynı yere e, düşmüş. Çok şaşırdım. E, gerçekten çok şaşırdım. Çünkü bir Mayıs solcu bayramıdır. bir Mayıs işçi ve emekçi bayramıdır dediğiniz an solcu bayramı olur. Neden? Çünkü işçinin e, dincileşmesi, işçinin milliyetçileşmesi, işçinin gericileşmesi bir Mayıs bayramının doğasıyla açıklanamaz. Dolayısıyla Hak İş gibi e, grupların, iktidarın e, emriyle kurulan sendikaların, iktidarın emriyle kurulan ve iktidarın istediği gibi dönüştüren işçilerin dayanışması ya da bayramı olmaz ki, ona uşaklık denir. Halbuki işçi ve emekçiler dönemin iktidarlarına karşı solcuların önderliğinde verdikleri mücadelelerle, canlarıyla, kanlarıyla bedel ödeyerek aydınlanmacı, sınıf bilincini edinen ve ileriye doğru hamle yapan bir bayram edindiler. Yani arkasında kan var, gözyaşı var, çok şey var. Dolayısıyla bugün milliyetçi, bugün e, işte dinci bu yapıların eline düşmüş işçiler, evet çalışan olarak, işçi olarak işçi sınıfına dahildirler ama kendi çıkarlarını savunma noktasında işçi sınıfının aslında kimliğini taşımamaktadırlar. Örnek, örnek iniyor, ölüm kuyularına iniyor, madenlere iniyorlar. Örgütlü olmadıkları için ölüyor. Patronlar işte şey diyor, ne yapalım böyle oldu falan, e, iş kazası diyor. Erdoğan fıtrat diyor. Ondan sonra bu işçiyi Allah'a havale ediyorlar falan, doğalmış gibi devam ediliyor. Şimdi bu işçinin dayanışma günü değil. Çünkü bu işçi henüz kendi sınıf bilincinin farkında değil. bir Mayıs sınıf bilinci edinmiş, sermayenin gaspına karşı örgütlü toplumlarla ancak kutlanabilir dayanışma olur. Yoksa dayanışma diye o gün bir Mayıs'taki işçilere alın cebinize üçer lira harçlık, iki tane de şeker koyalım eve götürün dediğiniz zaman e bu da dayanışma sanılabilir. Ama bu dayanışma değil ki. Yani bir Mayıs'ın solcuların e, bayramı mı e, diye eleştirisine şöyle demek lazım. İşçinin, sınıf bilincinde olan işçinin, örgütlü işçinin, patronun elinde can çekişen işçinin buna itiraz ettiği, kendisini ortaya koyduğu ve gösterdiği gündür. Ve artık dünyada beyaz yakalı işçiler diye, yani aslında orta sınıfın giderek alt sınıf olduğu ve aslında beyin işçileri diye bilişimde çalışan insanların vesairenin de olduğu yeni bir işçi sınıfı daha var.
E, beyaz yakalılar var, mavi yakalılar var, gri yakalılar var. E, dolayısıyla oradaki işte gazeteciler de dahil olmak üzere toplumun çok önemli bir kısmı artık işçi. Ve bu işçilerin e, bunların hepsini e, ortaya koymak lazım. Tam söyleyeceğimi e, Emre e, söyledi. Solculardan başka kesim çıkıyor mu bir Mayıs'ta çıksın M H P görelim de onların da fıtratına ters diyor. Evet, siz işçi bayramında herhangi bir M H P'liyi, herhangi bir İyi Partiliği, herhangi bir Yeniden Refah Partiliği, herhangi bir Saadet Partiliği, Demokrat Partiliği ya da herhangi bir siyasi partiyi örgütlü bir şekilde meydanlarda hak ararken, patronlara ve iktidara karşı dururken e, hiç gördük mü? Gördünüz mü? Dünyanın herhangi bir yerinde gördünüz mü? Bu temel çelişkidir. Ha, solcular toplansın, birbirini sıvazlasın meselesi, o da bence çok acımasızca, çok üzücü bir e, yaklaşım. Neden? on iki Eylül'de üstünden, on iki Eylül'de üstünden silindirle geçilmiş, e, işkence görmüş, dayak yemiş, e, partileri kapatılmış, öldürülmüş insanların ardından ancak onların hakkını savunabilecek bir avuç insan kaldı. Bir avuç insan kaldı. Bir avuç insan kaldığı için de onlara marjinal deniyor. Yani milyonlarca dinci, milyonlarca ırkçı, milyonlarca yobaz nereden çıktı diye soracağımıza solcular niye bir avuç kaldı diye mi sistem edeceğiz? Çok açık. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide Ekrem Bey gibi, Özgür Bey gibi tipler e, olmadığı için Ecevit'le dönemin Türkiye İşçi Partisi Sosyalistleri DİSKİ örgütlü toplumunun da e, içinde olduğu bir tabloda Taksim'e çıkmak durumunda kalmıştı. Ve artık patronlar darbe olsun istiyordu. Ve darbe olmasını istemelerinin nedeni işçilerin güçlü olması, işçilerin haklarını araması ve patronları köşeye sıkıştırmış olmalarıydı. Ve patronlar her zaman olduğu gibi aşağılık tavrıyla başta TÜSİAD olmak üzere askerlerle işbirliği yaptılar. Dincilerle, milliyetçilerle, özellikle dinciler ve milliyetçiler zaten Amerikancı olduğu için e, el koydular. Özal'ı da takım kaptanı yaptılar. Şimdi ben burada soruyorum. Katledilen, öldürülen, sindirilen e, işçiler mi kabahatli? Yoksa onların mirasını yaşatmak için mücadele eden bir avuç solcu mu kabahatli? E, yoksa devlet eliyle her zaman güçlünün yanında olan ve Ekrem'in de Özgür'ün de dahil olduğu Patronlar Kulübü mü, e, Türk Silahlı Kuvvetleri, Amerikancı ordu mu e, kabahatli? Soruyorum. Yani her şeyi solculara fatura etmek, her şey bu solculardan da bir bok olmuyor. Zaten bu solcuların da kafa çalışmıyor demek. Zaten bunlardan da bir şey olmaz demek işin kolay tarafı. Tamam, olmaz kardeşim. Olmaz da Ekrem'den mi oluyor? Özgür'den mi oluyor? Tayyip Bey'den mi oluyor? Devlet Bey'den mi oluyor? Musavat Bey'den mi olacak? Soruyorum, kimden olacak? Solculardan hiç bok olmuyor. Solcuların kafa da çalışmıyor. Beceriksizler, hizipler, birbirlerini yemişler. Tamam, böyle solcular. T K P kötü, T İ P kötü, efendime söyleyeyim işte şey kötü, EMEP kötü, TÖP kötü, ne kadar T K H kötü, hepsi kötü.
Kötü. Ne, kim iyi? Saadet Partisi iyi, Yeniden Refah Partisi iyi, e, işte efendim söyleyeyim M H P iyi, e, Zafer Partisi iyi, e, İyi Parti iyi, işte küçük enişte iyi, e, ne bileyim öteki büyük enişte o iyi, Erdoğan iyi. Bunlar mı iyi yani? Özgür iyi, Ekrem iyi. Bunlar mı iyi? Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar iyiyse ben her zaman kötülerin yanında olmaya razıyım. Ne yapmış bu kötüler ya? Bütün sistemin, e, bütün çürümüşlüğünün ötesinde gelip bariyerlere e, işte e, o andaki öfkeyle vuran, e, yüzü, ağzı, burnu açık olan elli tane e, eylemciyi söylüyor. O polisler onları isteseler tükürüklerinde boğarlar. Kaç kişi ki oradakiler yani? Tamam, onları da aldığınız iki yüz on kişiyi içeri. Sorun çözüldü mü? Sorun çözüldü mü? Ben bunu çok merak ediyorum. Sorun çözüldü mü? Sorunun niye özünü konuşmuyoruz? Gezi, bu işin özü Gezi. Gezi'de Taksim'e çıkanların e, bugün sindirilmiş olması, bugün Ekrem'le, Özgür'le onların e, baskı altına alınması, Taksim taleplerinin ortadan kaldırılması, milyonlarca insanın düş kırıklığına uğraması aslında bu. Ha şunu söylemiyorum, milyonlarca insan hakikaten böyle mi? Eminim ki değil. Çünkü dün bana Gülşen burada sövüp sayıyor. Dün Melis'in, Melis Altman'ın bir tweet'i vardı. Ali onu bulsana, ben de şey yapmıştım. Bence çok önemli. Benim hissettiğim şey o. Yani buralarda bu kadar laf ediyoruz, ulan niye ediyoruz e, dediğim şey o. Melis'in tweetini de e, getirirseniz fevkalade önemli. Bunu da altını çizmek istiyorum. E, mesele şu. Yani e, öyle çelişki ki tam da Jean-Paul Sartre'ın dediği gibi aydın diyor. Aydın kimdir? Aydın içinde bulunduğu sınıf tarafından nefret edilen, yani burjuvazi tarafından nefret edilen, uğruna emek verdiği e, sınıf için, sınıf tarafından, işçi sınıfı tarafından kuşkuyla e, bakılan, hatta öfkeyle e, bakılan, kimse ona fikrini sormadığı halde dünyanın bütün dünyanın bütün dertleriyle dertlenen kişidir diyor. Hakikaten öyle. Ya öyle bir hale gelmiş ki e, memleket, e, bir gün böyle oturup insan kendi kendine şunu düşünüyor. Ya biz diyor acaba niye bu işleri yapıyoruz yani? Bir görelim Melis'in tweetini. Vallahi kız haklı. Biraz ortaya alsana, okuyamıyorum logodan. Melis diyor ki Beşiktaş'ta bir kafede oturan polislerle bu yıl bir Mayıs'ta tedbirler fazla değil mi diye konuşurken yandaki masaya oturan kadın lafa girdi. Durduk yere değildir. Demek ki istihbarat almışlar dedi tüm bilmişliğiyle. Ben gösteri, yürüyüş demokratik hak diye açıklamaya çalıştıkça demokratik olarak koruyoruz, korunuyoruzdur belki de diye abuk bir cümle e, kurdu ve beni demokrat olmamakla suçladı. Ben cevap verirken ya ben buraya kahve içmeye geldim, konuşmak istemiyorum deyince e niye lafa giriyorsunuz o zaman diye sordum. Ben lafa girmedim dedi. Ay vallahi A K P bunlara müstahak, muhafaza, muhafaza, muhafazakarına da modernine de diyor ve Engellenen bir Mayıs'la ilgili cümlesini ise hiç unutmayacağım. Demokratik olarak korunuyoruzdur belki. Zeka, muhakeme hak getire, ulaşım engellenmiş, insanlar işine gidememiş, yollarda perişan olmuş, benim canım değerli diyen Prenses Beşiktaş'ta kahvesini içerken, benim canım değerli diyen Prenses Beşiktaş'ta kahvesini içerken demokratik haklarının ihlalini güzelliyor. İnsanlarla bir arada değil, izole yaşamak istiyorum. Cidden sinirliyim e, diyor bu kadar aptallığa. Gerçekten e, sinirim kaldırmıyor bu kadar aptallığı diyor. Gerçekten Melis'in duyguları tamamen doğru. Öyle bir hale geliyorsunuz ki İstanbul'un e, her tarafının engellerle e, yolların kapanması, engellerle dolu olmasının faturasını tıpkı gazeteci arkadaşlarımız gibi bir avuç solcuya e, çıkarıyor herkes. Yahu hiç mi insanlar, hiç mi sormuyorsunuz? İstanbul'da maraton oluyor, her taraf kapalı. İstanbul'da A K P mitingleri oluyor, her taraf kapalı. İstanbul'da e, işte canları e, istiyor, yolları Cumhurbaşkanı geçecek diye her taraf kapalı. Ama yılın bir günü sadece ve sadece taleplerini dile getirmek, eğlenebilmek için Taksim Meydanı'nı, yani yurttaşı oldukları ülkenin meydanını kullanmak isteyen insanlara ister bir avuç ister bir milyon fark etmez, meydan kapalı. Ve bu normal. Herkese normal geliyor ve bundan rahatsız oluyorsunuz. Öyle mi? Ya arkadaş, madem bugün tatil günü, şöyle demeniz gerekmez mi? Bütün iş yerleri resmi olarak kapatılmalı. Bugün eğlence günü olmalı. Taksim'e de her yere de insanlar açık çıkabilmeli demeniz gerekmez mi? Doğrusu bu değil mi? Taksim'de meydana sahneler kurulup şarkıların, türkülerin söylenmesi gerekmez mi? Ve Ekrem, yani o kadar sinirleniyorum ki canı istediği zaman her tarafa sahne kuruyor. Ekrem, Saraçhane'ye dün bir tane sahne kuraydın. Oraya çağırdığın insanlara bari sofra kuraydın, açık büfe kuraydın. Saraçhane'ye diyorum, başka bir yere değil. O sahnede de sabahtan gece yarısına kadar konserler olsaydı, her saat başı bir konser olsaydı, insanlar hiç değilse orada piknik yapıp ortak sofralarında yemek yiyebilseydi ne olurdu? Her türlü dinciye, yobaza, milliyetçiye, ırkçıya her şeyi veriyorsun. Ne olurdu oraya bir sahne kuraydın da şarkılar söyleneydi, iki lokma ekmek yeneydi, halaylar çekileydi. Saraçhane'ye diyorum, Taksim'e değil. Neden korkuyorsun Ekrem? Ne olur ya? Korkma ya. Halk halk. Korkma. Ve Özgür, akşama kadar orada otursaydın, insanlarla çay içseydin, milletvekilleri Özgür'le görüştükten sonra, fotoğraf verdikten sonra siz de basıp kaçmayaydınız da orada her biriniz bir yerde. Orası gayet güzel. E, madem e, devlet de oraya karışmıyor. E, oraya sofralar kurulup yer sofraları, masalar, içecekler, yemekler, e, sahneler, işte milletin çoluğuna çocuğuna e, belki işte boyama kitapları, kütüphaneler, şunlar bunlar yapılaydı da bunların hepsi mümkün.
on saniyede kurar, kurardınız bunları. Hiç değilse insanlar bari günü orada geçirseydi. İnsanlara birer balık ekmek dağıtaydın, İstanbul'un balığı deseydin, birer salata verseydin, insanların orada şarkı söylemesine izin verseydin ne olurdu? Şehir tiyatrom var, e, şeyim var, e, şehir orkestram var, klasik müzik orkestra, her şeyim var. İstanbul'un her tarafına işçi bayramı diye bunları kursaydın ne olurdu Ekrem? Kadıköy Meydanı'nda caz çalsaydı, ne bileyim işte e, Eminönü Meydanı'nda halk müziği çalsaydı, Beşiktaş'ta pop müzik çalsaydı, öteki yerde bilmem ne çalsaydı, insanlara her tarafta işçi bayramını yaşatsaydı ne olurdu Ekrem? Ne olurdu? Ve insanlar da böyle solculara hakaret edeceklerine bulundukları her yerde aslında e, Gezi'yi hatırlasaydı, o dayanışmayı hatırlasaydı, insanlara bir günlüğüne bahar havası estirseydiniz, işçilerin de hepsi sere serpe uzansaydı çimenlere, çalışan insanlar, emekliler sokaklara çıksaydı, onlara bir bayram günü yaşatsanız ne olurdu? Bunu da mı A K P yapsın? Adamlar her şeyi yapıyor işte, sizi dövüyor, sövüyor, kafanıza vuruyor. Bir de sizi mi eğlendirsinler? Bana